Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle soyguna hazırlanıyoruz. Şöyle gidelim. Güzel bir gün batımında ee, görevimizi yapmaya hazırlanıyoruz. Yani ne desem, görev yerimize doğru gidiyoruz. Güneşi karşımıza aldık. Arabamız orta derece güzel. Dikkatli ol, bir daha yola çıkma.
Guess it's coyote for dinner.
Öyle ama. İbret alsınlar diğerleri. Güneş dağın arkasında yavaş yavaş yok oluyor. Gün batımını seyrede seyrede gidiyoruz. Yollar bomboş. Oo, H S gitmiş buradan, dimdirek gidiyor. İkisinin ortasından gideyim, şuradan gideyim. Olmuyor mu? Batırdık ya. Oradan da gitmiş. Bu ne kadar hızlı gidiyor bak. Bu kesin bu yol üzerinden gidiyor. Askeriye gitmeden önce yakalamam lazım. Bu askeriye gidiyor. Askeriye gidersem askerler falan sıkıntı yapar. Allah belanı vermeye. Yakaladık. Hmm. Has askeri kanun. Konvoy var. Kolsuz, kolsuz, kolsuz. Piu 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 piu. Piu. Şu arka yoldan gideyim ya. Tavşan çık oradan, öleceksin.
Ver bu yola. Vermiyor. Neyse ben bir şeyler yapıp gideceğim ya, sıkıntı etmeyin. Hiç emin değilim buraya çıkacağından. Ay normal sivil araçmış bu. Kör noktaya girdi şerefsiz. Çok iyi be. Arkadaki müzik, mermi sesleri. Mermi mi bitti benim? Enteresan. Bunları bir gün mermileri bir fullemem lazım ya. seksen beş kilometre. İyi, yine iyi basıyor ya. seksen beş kilometre bu kadar yapıyor. Hmm.
Oh, we're, we did it!
Hop, mission passed. Güzel. Military'den yani askeri kamyonu çaldık. Askeri de safa bir helikopterlerini çaldık. Bir kamyonunu çaldık. İleriki zamanda da jetlerini de çalacağım.
Lester the Molester, bro. We got ourselves some military hardware. It's parked out back of my office.
Okay, Trevor, the... Trevor, uh, <clears throat> I'll let you know when the...
Tamam Lester, konuşmuyor da gel. Şimdi haritada başka H var mı bakalım H'si? Yok. Hmm. O zaman hedefimiz şu T harfi. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ben T harfine yaklaştığım zaman yeni videoyu açarım. Hoşça kalın. Bye.